Merhaba arkadaşlar, Pratik Çözümler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle bir e, sümük yapımını göstereceğim. Şaka sümüğü. Tabii sümük pis bir şey olduğu için biz bunu pislikten filan yapmadık böyle. Çok da güzel oldu. Ele pek fazla yapışmıyor. Şöyle göstereyim. Bir şey yok. Evet. Çok da eğlenceli oldu böyle. Vucuk vucuk arkadaşlarınızı böyle sinir edebilirsiniz. Onlara şakalar yapabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E şimdi malzemelerini göstereyim size birazcık. E, sabun ama bu bulaşık sabunu arkadaşlar. E, sarı bulaşık sabunları daha iyi oluyor çünkü sarı. E, birazcık sümük rengini andırıyor. E, tabi bütün sabunlarla yapıyor. Sabunlarla yapılıyor. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Birazcık tuz lazım. E, kap ve tabi de kaşık. Şimdi bunun içine birazcık sıvı deterjan kattık. Yani deterjan kattık. Üstüne birazcık tuz ekledikten sonra şöyle sizlerin de göz önünde karıştırıyorum. Hemen arkadaşlar kıvam aldı. Hemen aldı hemen. E böyle kıvamı tutturana kadar azar azar tuz ekleyeceğiz. E kıvam nasıl şey oluyor? Böyle elinize yapışmayacak. Mesela şu an yapıştı. E yapışmayana kadar tabi birazcık yapışkanlık hissi verecek, o ayrı bir şey. Yapışmayana kadar azar azar tuz ekleyip karıştıracağız. Yapacağımız tek şey bu. E ben bunu kıvamı getir getirmek beş dakikamızı falan alıyor. O yüzden ben videoyu durduracağım. Hazır olduğunda size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben kıvama getirdim, böyle elime yapışmıyor. Vıcık vıcık bir şey oldu. Şöyle akıyor biraz da. Böyle şimdi birazcık bununla oynayalım. Evet, şimdi oynuyorum ben şöyle sizin yerinize. Böyle yapışmıyor ya. Böyle alın elinize. Elinize de yapışmıyor. Şöyle göstereyim. Yakından bir bakın bakalım nasıl bir şey. Ya tam sümüğü andırıyor. Şöyle baksanıza. Fıçık fıçık. Ele yapışmıyor arkadaşlar ya. Böyle bir beş dakika falan tutarsanız yapışabiliyor bunu böyle. Bakın hop ayıkladık. Akıyor.
Vallahi midem alt üst oldu ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bugün sizlerle birlikte deterjandan ve tuzdan sümük yapmayı öğrettim. E, hatalarım varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Ve eğer çok büyük hatalar yaptıysam yorumlara bunları yazmanızı bekliyorum ki hatamı, hatalarımı düzeltebileyim. Evet, şimdi arkadaşlarınızı gıcık etmenin zamanı. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Uhu.